Unutulan yıllar. Birkan. Kaç yıl oldu bilmiyorum. Seninle ve senden sonra. Hatırlamak istediğim sensin. Bir tek bende kalan sen. Sıcak bir Temmuz akşamı. Ilık rüzgarlar esiyor. Her rüzgarda kokun esiyor. Bir tek bende kalan sen geliyorsun aklıma. Yüzün geliyor, sonra gözlerin, o tatlı tebessümün geliyor. Saçların geliyor aklıma. Bir tek bende kalan sen geliyorsun aklıma. Karanlık gece, kapkaranlık. Gökyüzünde yıldızlar yok. Artık o eski ben de yok ve sen de. Önce yüzünü unutacağım, sonra saçlarını, gülüşünü ve gözlerini. Aslında yıllarımı unutacağım. Seninle geçen ve seni düşündüğüm. Bil ki seni başkalarında arayacağım. O başkalarında bile seni unutacağım. Yok olacaksın benim için. Bir tek ben kalacağım bende.